Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ALLIN isimli yapay zeka projesini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlere bir çekiliş duyurusundan bahsetmek istiyorum. Şartlar da oldukça basit. Videonun açıklama kısmından projenin Telegram grubuna katılın ve kullanıcı adınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız kullanıcı adları arasından bir kişiye yirmi U S D T göndereceğiz. Sonuçları kanalımızın topluluk bölümünden inceleyebilirsiniz. Şimdi incelemeye geçelim. Web sitelerine girdiğimizde bizleri bu şekilde gayet sade ve şık bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. ALLIN projesi bir yapay zeka projesi ve ALLIN her şey dahil anlamına geliyor. Beraber global ortaklarını, projelerini inceleyeceğiz ve gelecekte bizleri neler bekliyor bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hakkımızda bölümünde yapay zeka ve onun dünyayı dönüştürme potansiyelinde uzmanlaşmış bir proje olan All in'e hoş geldiniz. Odak noktamız toplulukların ve projelerin yapay zeka teknolojisinin tüm gücünde yararlanmasını sağlayan ve son teknoloji yardımcı programlar ve yönetilen hizmetler geliştirmektir. Gelişmiş yapay zeka algoritmaları, veri analitiği ve makine öğrenimi tekniklerini kullanarak topluluğumuzun ve müşterilerimizin yenilik ve büyüme elde etmelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz şeklinde bahsetmişler arkadaşlar kendilerinden. Ve Ethereum tabanlı bir tokenları bulunuyor. Allin token. Şu an M X C listelemesi de geldi. Oldukça iyi bir yükseliş yakaladı son dönemde ve arzı da fiyatına göre oldukça düşük arkadaşlar. Az sonra incelemesini de yapacağız tokenlarının. Bu bölümde ekiplerinden bahsetmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işinde uzman bir ekibe sahipler. Ve Telegram üzerinden ekiple birebir iletişime de geçebiliyorsunuz. Aklınıza takılan soruları kendilerine de iletebiliyorsunuz. Güvenlik raporlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. SolidProof tarafından tamamen onaylandığını görebilirsiniz. Herhangi bir eksiklik olmadan. Yani bu da yüzde yüz güvenilir olduğu anlamına geliyor. Etherscan üzerinden incelediğimizde arkadaşlar tamamen seyreltilmiş piyasa değerinin üç milyon dört yüz bin dolar olduğunu görebilirsiniz. Yani otuz milyon dolara ulaştığında fiyatı on x yapmış olacak ve bu da gayet olabilir bir durum arkadaşlar. İmkansız değil. Toplamda on dokuz sayfadan oluşan bir white paper'a sahipler arkadaşlar. Bu white paper'da token hakkında, yol haritaları hakkında birçok farklı bilgiyi bizlere aktarmışlar. Örneğin bu bölümde yol haritalarından bahsetmişler arkadaşlar. üç sezona ayırmışlar. Sezon bir, sezon iki ve sezon üç şeklinde. Her bir sezonda toplam dört adım bulunuyor arkadaşlar. Sezon iki henüz açıklanmadı. Sezon iki sezon birin bitmesinden hemen önce açıklanacak arkadaşlar. Burada yüzde dörtlük bir alsat vergisi olduğundan bahsetmişler arkadaşlar ve ekip tamamen feragat etti projeden. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. N F T projeleri bulunuyor yakın zamanda, sonra bunlardan da bahsedeceğim sizlere.
Bu bölümde kendi botlarının OpenAI destekli olduğundan, yani ChatGPT tabanlı olduğundan bahsetmişler arkadaşlar. Bu da projenizin fiyatlandırması, hacim, web sitesi, sosyal medyası hakkında verimli ve doğal dil tabanlı sorgulama için yapay zekanın gücünü açığa çıkarın. CoinMarketCap A P I bilgileri tarafından desteklenmektedir şeklinde bahsetmişler kendi yapay zeka botlarından. Yani bota gidip istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz token hakkında. Ve aynı zamanda bu botu kendi projelerinizde, kendi Telegram gruplarınıza ekleyerek modelleyebiliyorsunuz ve bu yapay zekayı Telegram grubunuzda da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Güvenli titreşim işlevi dediği şey ise Shill arkadaşlar. Telegram gruplarında tanıtım yapabiliyor sizler için otomatik olarak. Ve tüm harika projelerin gerçekten ihtiyaç duyduğu heyecanı yaratmak için Hype Bot özelliğini kullanarak projeye olan görünürlüğü ve ilgiyi arttırın şeklinde de bahsetmişler arkadaşlar botlarından. Ve burada bota git seçeneğine tıkladığınızda All in Bot'a geldik arkadaşlar. Start dediğimizde gördüğünüz gibi bizlere bazı yazılar gönderdi. Setup seçeneğine tıklayalım. Buradan gördüğünüz gibi kurulum aşamalarını anlatıyor. Bir gruba eklemeniz gerektiğini, daha sonrasında kendisine yönetici hakları vermeniz gerektiğini ve bu komutları girmeniz gerektiğini söylüyor. Örnek olarak Venlambo dediğimizde bu şekilde bir GIF gönderiyor bize veya Q Q dediğimizde bizleri geliştiricilerden birinin adresine gönderiyor. Wu dediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde eğitebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi Telegram grubunuzda da bunu kullanabilirsiniz. Oldukça işe yaradığını söyleyebilirim. Arkadaşlar bu bölümde CoinGecko, CoinMarketCap, Lunar, Delta, Etherscan, Starlay, Uniswap gibi birçok global ortağın olduğunu görebilirsiniz ve bunların arasında dikkatimi çeken şey Starlink ile ortak olmaları. Starlink biliyorsunuz Metaverse'ün hype olduğu bir dönemde dokuz yüz milyon dolar kadar bir market değerine ulaştı ve böyle büyük bir projeli ortaklıkları bulunması da All in projesi için oldukça iyi bir haber. Az önce sizlere bahsetmiştim zaten bu yapay zeka botundan. Yakında gelecek olan bir Allbox bulunuyor arkadaşlar. Bu da yapay zeka çiziminiz veya gifleri oluşturabiliyorsunuz ve bunları N F T olarak cüzdanınıza ekleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında bir N F T pazarında alım satım da yapabileceksiniz. Yakında gelecek bir özellik. Ve sizlere D app'lerinden, D E X'lerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. D E X bildiğiniz gibi merkeziyetsiz bir borsa. Kendilerinin merkeziyetsiz bir borsaları olacak. Şu an beta aşamasında girişimizi yapalım. Sağ üstten cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz MetaMask'inizle, dilerseniz Trust Wallet'ınızla giriş yapabilirsiniz. Ben MetaMask cüzdanımla giriş yapıyorum. Sol tarafta grafikleri inceleyebileceğiniz, yeni çıkan işlem çiftlerini görüntüleyebileceğiniz, cüzdanınızdaki portföyün takibini yapabileceğiniz, swap yapabileceğiniz ve CoinMarketCap'te olduğu gibi izleme listenizi oluşturabileceğiniz, FOMO'yu ölçebileceğiniz, fiyat ile kripto para satın alabileceğiniz farklı seçenekler bulunuyor arkadaşlar. Bu D E X borsasını diğer D E X'lerden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi tamamen yapay zeka altyapısıyla oluşturulması. Bu da onu diğer D E X borsalarından çok daha avantajlı hale getiriyor. Canlı yeni çiftler bölümüne geldiğinizde arkadaşlar son çıkan tokenların buradan analizlerini, grafiklerini güncel olarak görebiliyorsunuz.
Ve fazla fazla yükselen coinlere de ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Portföy takibi bölümünde ise şu an ücretsiz olarak kullanıma açık arkadaşlar. Cüzdan adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz ve cüzdanınızda bulunan tokenları tek bir ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Swap bölümünden takas yapabiliyorsunuz. Kripto paralarını al satın yapabiliyorsunuz. İzlenme listesine geldiğinizde ise dilediğiniz token'ı buraya ekleyebiliyorsunuz Ethereum zincirindeki ve buradan tek bir ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Yani az önce de bahsettiğim gibi yapay zeka altyapısına sahip olması Allin projesinin D E X'ini oldukça ön plana çıkartıyor arkadaşlar. Şu an fiyatı üç nokta kırk bir dolar. Az önce market cap'ini de incelemiştik arkadaşlar. üç milyon dört yüz bin olduğunu görüntülemiştik. Yani otuz milyona geldiğinde otuz doları geçeceğini söyleyebilirim. M X C borsasında ve Elbank borsasında listelemeler geldi arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir haber olarak yansıdı. Şöyle grafiğini bir aylık olarak incelediğimizde yükselişini görüntüleyebilirsiniz. üç aylık olarak baktığımızda zaten burada bir kırılma noktası yaşadığını, hızlı bir şekilde projenin değer kazandığını görebilirsiniz. Yani uzun süre hodl kalanlar şu an çok iyi karlar elde ettiler. Toplam arzı arkadaşlar bir milyon ve bu arz için bu fiyat bence oldukça düşük. Rakipleriyle karşılaştırdığımız zaman fiyatının şu an en az üç yüz ila bin dolar arasında olması gerektiğini söyleyebilirim. Ben yakın dönemde gereken ilgiyi göreceğini düşünüyorum arkadaşlar Allin Token'ın ve stake işlemleri için de ekibin çalıştığı bilgisi geldi. Olur da ileride stake işlemleri de aktif edilirse dolaşımdaki arz daha da düşeceği için fiyat daha da yükseklere çıkacaktır arkadaşlar. Ayrıca Twitter'larından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Takip ederek destek de olabilirsiniz kendilerine ve aklınıza takılan her türlü soruyu buradan gelip yorumlarda iletebilirsiniz ve proje hakkında birçok bilgiyi edinebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok yabancı fenomenle de çalışıyorlar ve Shibarium ağı, yani Shiba ekosistemine entegre olmak için bir başvuruda bulundular arkadaşlar. Shiba ile entegre edilebilme durumlarında proje çok daha ileriye gidecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son dönemde M X C Global haberini paylaşmışlar sıkça. Evet arkadaşlar, bu videomda Allin projesinden bahsettim. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.